Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere isim tescil firmasını anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere kanalımızda 2020 yılından beri yapmış olduğumuz bir seri var. Hosting inceleme serisi. Şu zamana kadar 4 tane firma inceledik. Bugün de 5. firmamız isim tescili inceleyeceğiz. Şimdi bu eğitim serisini çekme amacım hem sizlere hosting firmalarını tanıtmak hem de her birinin birbirine özel faydaları ve çok güzel fırsatları var. Yani mesela birinde domain çok ucuz, birinde hosting 10 numara bir şekilde çalışıyor, birinde ücretsiz seçenekler sunuluyor. Bu şekilde bizler de bütün firmaları elimden geldiğince incelemeye çalışacağım. Şimdi isim tescil firması Türkiye'nin en büyük domain firmalarından bir tanesi. Zaten siteye girdiğimizde de burada bunu kendileri de belirtmiş. Peki niçin en büyük firmalardan bir tanesi? Arkadaşlar fiyatları çok ucuz. Özellikle ilk üyeliklerde görmüş olduğunuz üzere şöyle başlayalım isterseniz. .com'dan başlayalım. .com 1.99 yani 2 dolar ve doların şu an 17 lira olduğunu baz alacak olursak 34 liraya geliyor. Yani bir .com domaini şu an 34 liraya alabiliyorsunuz ilk üyeliklerde ve bu da 10 numara bir fiyat. İşte isim tescil bu yönde gerçekten de kullanmanız gereken firmalardan bir tanesi. Bunun yanı sıra XYZ, işte Click, site gibi uzantılar da aynı şekilde hemen hemen bu fiyatlarda. Hatta nokta click ve nokta site 1 dolar yani 18 TL. Bu fiyatlar görmüş olduğunuz üzere bayağı uygun arkadaşlar. .org normalde işte 13-14 dolar bazında satılıyor. O da burada 8 dolar. İşte .online, .link, .net çok ucuz görmüş olduğunuz üzere. Bu da .com gibi 2 dolar ücretinde. İşte bunun yanı sıra .art, işte .top, nokta bilmem ne <laughs> gibi birçok uzantılar mevcut. Şimdi gerçekten de buradaki fiyatları çok uygun olduğunu anlamışsınızdır. İsim tescilinin en çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. İkinci tercih edilmesi sebeplerinden arkadaşlar bir Türk firması. Ola ki bir sıkıntı yaşadığınızda hemen iletişim numarasından iletişime geçebiliyorsunuz. Bu konuda da oldukça güzel bir seçenek. İşte bunun yanı sıra bazı yabancı firmalar da var. Mesela Hostinger'den size bahsetmiştim, onu anlatmıştım. Onun da hizmetleri çok güzel. Ama arasındaki fark ne? Bir tarafta Türkçe bir site oldu mu bunun herhangi bir sıkıntıyla karşılaşsanız karşılaşın. Domainde, hostingde, SSL'de fark etmez. Hemen saniyesinde telefonla ulaşabileceğiniz bir hosting firması. Burada işte domain paketlerini görebiliyorsunuz. Hatta şu özelliği de var. Voice ile domainin sahiplerini de öğrenebiliyorsunuz. Mesela bunu ben daha önce sizlere göstermiştim ama yine göstereyim. Atıyorum mesela trendyol.com ne zaman alınmış ve kimler tarafından alınmış bunu görmek istersek, eğer gizlenmediyse tabi hemen bakabiliyoruz. Bir yanlış yere mi tıkladık? Aynen, domain sorgulamaya gelmişiz. Buradan şuna tıklıyoruz ve buraya yazıyoruz. Şimdi gelip yenilediğim zaman Bakın ne diyor burada? 2009 yılında kaydedilmiş diyor. 2019 yılında güncellemesi var diyor. 2028 yılına kadar bu kişiye ait diyor. 2279 günü var. Domain yaşı da 13 yaşında diyor. Burada da işte domain sahipleri hakkında bilgiler var. İşte adı soyadı, şirketi falan filan diye burada gözüküyor. Yani arkadaşlar bakın, merak ettiğimiz her şeyi biz buradan araştırabiliyoruz. Atıyorum mesela N11. Aynı şekilde bunun da bilgilerini burada görebiliyoruz. 2025'e kadar 2000 yılında alınmış görmüş olduğumuz üzere. Bulunduğu firma İHS firması tarafından Doğuş grubunda burada sahibi olduğunu görüyoruz. Sonuç olarak arkadaşlar burada istediğimiz domainlerin sahipleri hakkında da bilgi edinebiliyoruz. Onun haricinde hosting paketleri var. Hosting paketleri de uygun paketler de var gerçekten. Bakın görmüş olduğunuz üzere ekonomik hosting paketinde ayda 1,5 dolar, yani ortalama işte 25-26 lira bandında tutuyor. Ücretsiz nokta site domain uzantısı veriyor. İşte bir adet domain barındırabiliyorsunuz. 5 GB yer, 200 GB trafik diyor. İşte mailbox'lar, e-posta adresleri falan burada gözüküyor. Ya da diğer paketlere de buradan bakabilirsiniz. Şu an bu fiyatlarda gerçekten oldukça uygun. Ayrıca şimdi bir diğer avantajı da burada bayi hosting'i de kullanabiliyorsunuz. Yani bu nedir? Hemen sizlere söyleyeyim. Burada birden fazla mesela web tasarım işiyle ilgileniyorsanız ve birden fazla firmanın takiplerini yapıyorsanız o zaman da bu paketler sizler için oldukça güzel paketler oluyor. Onun haricinde girişimci desteği de varmış. Buna baktığımızda da ne diyor? E-ticaret web siteleri üzerinden mal veya hizmet satın alma hareketi olarak tanımlanmaktadır diyor. Herhalde e-ticaret sitenizi kuruyor burada da. O şekilde de bir seçenekleri var. Onun haricinde mail şeyleri var. Toplu mail hizmetleri, mail destek platformları, SSL sertifikası, sunucu. Eğer isterseniz burada kiralık sunucu da kiralayabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel. Burada paketler var. İşte RAM olarak, trafik olarak sizler buradan sunucu da kiralayabiliyorsunuz. Mesela bir adet bundan kalmış, bir adet bundan kalmış. İstediğiniz paketi de kiralayıp kendi sunucunuzu da oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar isim tescil firması bu şekilde. Fiyatlarının oldukça uygun olması gerçekten de bu firmayı oldukça yüksek yere taşımış bir durumda. Sizler de ihtiyacınız olan domainleri ya da hostingleri uygun fiyata almak isterseniz bu firmayı kullanabilirsiniz. Aktif olarak ben de domain konusunda bu firmayı kullanıyorum. Gerçekten de bakın buradaki rakamlara bakacak olursak 650 binden fazla kayıtlı domain var diyor. 570 binden fazla da müşterimiz var diyor.
Bu da zaten bu firmanın ne kadar da büyük bir firma olduğunu gözler önüne seriyor. İsim tescil hakkında bahsedeceğim seçenekler bu şekilde arkadaşlar. Sizler de isim tescile girerek rahat bir şekilde istediğiniz domain ya da hosting paketlerini alabilirsiniz. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu muhakkak yorumlarda belirtirler. Örneğin burada .com yeni aldığımızda işte 2 dolar bazında alabiliyoruz ama ileriden zaman geçtiğinde, yani bir sene sonra biliyorsunuz bu domainler yıllık oluyor ve yıllık yenileniyor. Bir sene sonrasında 2 nokta dolara aldığımız bu domainin ücreti de elbette ki aynı 2 dolar kalmıyor. İşte o zamanın mevcut ekonomik şartlarına göre artış da sağlanıyor. Bunu da burada sizlere söyleyeyim. Yani ilk aldığınızda her yıl 2 dolarmış gibi bir durum söz konusu da değil. İsim tescil firmasını bu şekilde inceledik ve birçok ihtiyacımız olan her şeyi buradan uygun fiyatla alabildiğimizde görmüş olduk. Bu videomuzda bu kadar tutuyorum. Bir sonraki hosting inceleme videomuzda hangi firmayı incelememizi istiyorsanız ya da hangi firmayı tanıtmamızı istiyorsanız bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince de o firmaları da incelemeye ve tanıtmaya çalışırım. Umarım bu videoda birçok arkadaşımız için oldukça yararlı olmuştur. Hemen alt tarafta bulunan hosting inceleme serisine tıklayarak diğer incelemiş olduğumuz hosting firmalarını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Her birinin birbirinden ayrıcalıklı özellikleri mevcut. O halde ben bu videoyu bu kadar tutuyorum. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.